Birbirine ulalı. Altın yüzük parmağında dolalı da anam dolalı. Altın yüzük parmağında dolalı da anam dolalı. Emirdağ gönül beri bakıyor. Kız senin emsalın beni yıkıyor da beni yıkıyor. Yaşlarında domur domur akıyor. Nar benim çevremi sil uğrun uğrunda gel yorgun yorgun. Nar benim çevremi sil uğrun uğrunda gel yorgun yorgun. Emirdağ kuzeyinde kar yatar. Kötüler kendini yüksekten atar da yüksekten atar. Kötüler kendini yüksekten atar da yüksekten atar.